Evet arkadaşlar, şu an Batman'in mağarasına geldik. Batman'i arıyoruz. İstanbul'un ıssız sokaklarında suçla savaşması için onu İstanbul'un merkezine davet edeceğiz. Evet aşağılık herif. Her yer zifiri karanlık. Umarım yarasalar çıkıp lanet olası kanımızı emcüklemezler. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Konuşturma.
Arkamızdan lanet bir yaban hayvanı geliyor. <laughs>
Geliyor mu?
Yok bakayım. Yok gelmiyor. Hala <laughs> bize korkunç ses çıkartıyormuş. Şu an ödüm bokuma karışmak üzere.
Oğlum boğazına basılmış kedi gibi ses çıkartıyor lan.
Kendimi... Yok, kuyruğuna basılmış kediye daha çok benziyor. Oğlum biz buraya nereden girdik lan, nasıl çıkacağız?
Işığı gördüm kanka.
Oğlum o ışıklı lan. Dışarı bakmıyor. Şarjlı lamba. E buradan da atmamış bu sigorta. E tünelde mahsur kaldık. Ne yapacağız? Vadinin nereye falan çökebilirsin. E bu da normal. Başka nerede sigorta?
Dikkat et bebeğim.
Az daha düşüyorum.
Dikkat et bebeğim.
Buradan aşağısına. Buradan aşağı.
Bu
Dikkat et bebeğim. <laughs> Ne oldu, kalbim bir an götünde attı. <laughs>
asansör yapılan şaftın burası.
Aynen, yeni yapılacak olan yer burası.
Yerin altıyız ama bu kadar yüksekteyiz.
Buralarda bir sigorta var. Ama onda var mı? Var. Bu da normal.
Oğlum ana, ana pano yok mu burada bir yerden?
Başka var mı burada? Kanka ana pano en dışta, en dışa kadar baka baka çıkacağız. Şuralarda bir yerde kuyu var.
Evet. Rızvan'ın düştüğü kuyu mu?
Yok kanka, o buraya mesela direkt boydan kaybeder. Şurada bir pano var ya.
Kanka. Bizim firmanın reklamını da yaptık amına koyayım.
Ah, bulduk. Ya patlayacağız.
Evet! Başardık!
Işığı bulduk.
Başardık! Kurtulduk!
Yalnız kanka burası derin olabilir ha.
Yok yok, buraları değil. Şurası derin. Kuyunun olduğu yer derin. Ama gene de ne yaptıklarını bilmiyoruz. Bastığın yere dikkat et. Tamam, Müco! Aydın...
Işığa gel ışığa.
Aydınlandın mı bebeğim?
Şimdi bir de adres ver kanka.
İstanbul Beşiktaş metro tünelinden sefiller. Arkada aşağıda oturan arkadaşımız en sefilimiz oluyor. Açmış orada dram şarkısı. Bileklerini jiletliyor. Müco!
Selam ver kanka.
Selam ver ve bileklerini jiletlemeye devam et. Tamam. Size de veda diyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Victor Hugo halimizi görse buna da şükür yaz kitabını yazardı kanka. Hadi görüşürüz.